Merhaba sevgili Web Tekno takipçileri. Bu videomuzda sizlerle birlikte dünyanın en hızlı beş arabası ve maksimum hızlarına bakacağız. Beşinci arabamız Koenigsegg Agera R. Agera R daha piyasaya çıkmadan önce Bugatti'nin dizleri titredi diyebiliriz. Hatta sosyal medyada, internetteki yazılarda Bugatti'nin karşısına güçlü bir rakibin geldiğini söylüyordu. Arabanın motorunun ağırlığı yüz doksan yedi kilogram ve motoru da V sekiz nokta beş turbo. Arabayla ilgili ayırıcı teknolojik özellik olarak hemen şunu söylemek istiyorum. İçine koyduğunuz benzini araç algılıyor. Yani kaliteli benzin koyarsanız motor ona göre kendisini çalıştırıyor. Aldım işte Agera R'ı vurayım yokuşa dediğinizde benzin kaliteniz düşükse araba tekleyebilir, görüntüsüne bakmayın. Aracın toplam ağırlığı bin üç yüz kırk kilogram olmakla birlikte şasisi de kırk kilogram, ulaşabildiği maksimum hızda tam olarak saatte dört yüz on sekiz kilometre. Fiyatını da hemen söyleyeyim arkadaşlar. Fiyatı da bir buçuk milyon dolar. Dördüncü arabamıza geçiyorum. Dördüncü arabamız Bugatti Veyron. Arkadaşlar şimdi Bugatti Veyron gerek bir nokta altı milyon dolarlık fiyatı gerekse de dış görünüşüyle benim gibi böyle normal gelirli insanlara adeta şunu söylüyor. Bana sen yaklaşma bile diyor. Yani öyle bir görüntüsü var arabanın. Zaten ben bu arabayı almak istesem uyumlu L P G kiti ararım. Onu da bulamayacağım için tercih etmiyorum. Veyron'un ulaşabildiği maksimum hız saatte dört yüz otuz bir kilometre arkadaşlar. Yalnız şunu hesaba katın. Eğer bu hızlara ulaşmak istiyorsanız yüz litrelik benzin deposunu tam on iki dakikada tüketiyorsunuz. Ayrıca internette araştırırken şunlara da denk geldim. Hani varsa aranızda bu araçtan almayı düşünen birileri, şöyle bir rivayet var. Saatte dört yüz otuz bir kilometre hıza çıkıldığı takdirde tekerleklerin on beş dakika sonra eridiği söyleniyor. Ne kadar doğrudur bilemiyorum. Denemek nasip olmadı. Aracın toplam ağırlığı bir nokta sekiz ton olmakla birlikte arkadaşlar saatte üç yüz kilometre hıza sadece on üç saniyede çıkıyor. Gelin gelelim üçüncü süper hızlı arabamıza. Bu arabanın adı da Hennessey Venom G T. Bu arabayı eğer satın almak isterseniz Türkiye fiyatı yaklaşık iki milyon doları buluyor. Hızını ise şöyle hayal edin, sadece iki nokta iki saniyede saatte yüz kilometre hıza kadar çıkabiliyor. Arkadaşlar internette bu arabayla ilgili araştırma yaparken çok güzel bir tanımlamaya denk geldim. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugatti'nin kaslarını profesyonel ve spor salonunda geliştirilmiş olarak görüyorlar. Yalnız Hennessey'in kaslarını biçimsiz ve böyle bir şekilsiz olarak buluyorlar. Hani böyle sallapati kaslı bir araba gibi görünüyor. Tabi uzaktan bakınca her ikisi de bana kaslı ve şehvetli görünüyor. Bu ayrı mesele. Bu meseleleri genelde zenginler kendi işlerinde tartışıyorlar zaten. Hemen şunu da ekliyorum. üç yüz kilometre hıza on üç nokta altı saniyede çıkarak bu araç adını Guinness Rekorlar kitabına yazdırmıştır. Tabi toplam hızını böyle düşünmeyin. Bugatti Veyron toplamda saatte dört yüz otuz beş kilometre hıza kadar çıkabiliyor.
Hemen ikinci arabamıza geçelim. Karşınızda Bugatti Vision Gran Turismo. Arabanın adından da anlayabileceğiniz gibi muhtemelen hepinizin bildiği bir yarış oyunu olan Gran Turismo serisine özel olarak üretilmiş bir araçtır. Hemen arabanın hızına gelelim. Bu araç saatte tam olarak dört yüz altmış kilometre hıza çıkabiliyor ve motoru da bin beş yüz beygir gücünde. Bu hızlara ulaşabilen karizmatik bir spor araba sahibi olmak istiyorsanız ödemeniz gereken tutar iki nokta altı milyon dolar. Ben alacaktım ama benim garajda yer olmadığı için tercih etmedim. Garajında yer olan arkadaşlar varsa bu aracı tercih edebilirler. Ve artık geldik listemizin bir numarasına. Bir numarada yine bizi bir Bugatti karşılıyor. Karşınızda Bugatti Chiron. Aracın toplamda ulaştığı hız tam olarak dört yüz yetmiş kilometre olmakla birlikte ağırlığı ise bir nokta dokuz ton. Ve tıpkı bir önceki söylediğimiz araba gibi üç yüz kilometre hıza on üç nokta altı saniyede çıkıyor. Bu arada arkadaşlar bu saniyelerdeki on üç nokta altılar, beşler, dörtler biraz önemli. Çünkü bir arabada sadece hızlanırken bir saniye bile kazanmak isteseniz iki yüz elli beygirin üstünde ekleme yapmanız gerekir. Hemen gelelim sadede. Arabanın değeri iki nokta dört milyon euro ve yalnızca beş yüz adet üretilmiş. Ayrıca internette şöyle bir iddiaya da denk geldim. Günlük kullanım için harika bir araba. Yani bir anda benim kafam karıştı. Acaba benim günlük kullanım için böyle bir arabam olsa kendimi nasıl hissederdim bilemiyorum. Ve böylece başka bir liste videomuzun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ben şunu merak ediyorum. Mutlaka sizin de bu konuda fikirleriniz vardır. Arabalar çok hızlı gidiyorlar. Tamam eyvallah ama benim için önemli olan güvenliktir. Mesela Volvo'nun namı gibi arabalar her zaman daha fazla hoşuma gider. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Sizce bir arabada en önemli olan şey nedir? Hız mı? Güvenlik mi? Bunu bize yorum bölümünden belirtin. Zaten yorumları okuduğumuzu biliyorsunuz. Hatta katıldığımızı da biliyorsunuz. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonlarına basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hemen yan tarafımda oynamakta olan videoya tıklayarak çift kameralı iPhone yedi mi yoksa iris tarayıcılı Note yedi mi videomuzu izleyebilirsiniz. Ayrıca şurada da abone ol butonu var. Ona da basarsanız kanalımıza abone olursunuz.